Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızda çok güzel 300 kardeşler şey geliyor. Dizisi geliyor. Yani bizim çekeceğimiz bir dizi. Bu dizinin <laughs> anlamı yani iki kardeş oynuyorlar. Ama bu engelli olan kız onları sevmediğini sanıyor ama ikisi de onu çok seviyor. Çok ama çok seviyor.
Kendilerinden daha fazla seviyorlar. Bu arada merhabalar.
Evet. Kendilerinden fazla seviyorlar ve sonrasında bu onu sevmediklerini sanıyor. Yani yanlış sanıyor. Sonra bunlar da o kızın üzgün olduğunu anlayıp gidip onunla birlikte çok güzel şey yapıyorlar. Ama arkadaşlar bu 3 bölüm sürecek. Çok uzatmak istemiyorum. Sonra farklı farklı şeyler gelecek. İyi seyirler.
Yorumlara yazabilirsiniz ne yapacağımızı. Açık olan videolarımıza yorumlara ne yazabilirsiniz, ne çekebileceğimizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne istiyorsanız çekebiliriz arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım. İyi seyirler.
Of ya, galiba beni sevmiyor ya. Baksana, hiç benden oynamıyor ya. Çünkü ben galiba böyleyim diye sevmiyorlar. En iyisi ben gideyim de çikolatamı yiyeyim. Onlar yemiş de haklarını. Ben buraya nasıl çıkacağım? Seda, Sude buraya gelin. Haydi kardeşlerim.
<laughs> Çok güzel oynuyoruz değil mi abla?
Evet kardeşim.
Kardeşim.
Ah, Sena çağırıyor. Efendim Sena, geliyoruz.
Efendim Sena, geliyoruz.
Geldik Sena, ne oldu? Kızlar benim boyum yetmiyor da bana yardım eder misiniz?
Evet, yardım ederiz Sena.
Ederiz. Dur sandalyeyi çekeyim. Azıcık kaldı, birazcık daha itelim. Hop.
Tamam, ben alayım, dur. Hoppa, al Sena.
Teşekkür edeyim ama teşekkürler. Uykum geldi benim. Görüşürüz. İyi geceler kızlar.
Galiba sana bir şey oldu sana.
Uykum geldi. Öğle uykusu vakti de geldi. Sizin gibi oyun oynamıyorum ben ama. Of ya, galiba beni sevmiyorlar. Baksana, çok kötü davranıyorlar. Belli belli. Çok çok üzülüyorum ya bu duyumuma. En iyisi ben de annemin bana aldığı şu resimli defterimle kitaplarıma bakayım. Bir tane kitabım var zaten benim. <laughs> Neyse, kendimi çok üzmeyeyim. Nasıl inecektim? Hah, şöyle yaklaşıyordum. Hoppa. Tutunayım şu raftan. Hop hoppa. Geri arabama hoppa. Bindim. En iyisi kendimi hiç üzmeyeyim. Birazcık burada kitap okuyacağım. Kapıyı da kilitledim. Çıkırt çıkırt.
<laughs>
Galiba biz ona bir şey yaptık. Özür dileyim mi? Odayı da kilitledi. Galiba çok sinirli. Şu sandalyeyi çekelim de öyle gidelim, kapıyı tık tıklayalım, onunla oynayalım. Galiba onunla oynamadığımız için.
Kardeşim bence de doğru diyorsun. Kardeşlerimizi ayırt etmemeliyiz. Çünkü neden?
Aynen.
O da bizim kardeşimiz. Biz zaten ayırt etmiyorduk ama galiba o yanlış anladı. Neyse hadi gidip yanına gidelim ama <clears throat> bence ilk önce onun oyuncağını da alalım ki. Onun oyuncağını da götürelim, onunla oynarız.
Bir de bir şey söyleyeceğim kardeşim. Şey neydi galiba o burada duydu. Biz birlikte gülerek oynadık ya. O birazcık şey oldu, üzüldü galiba biz oynamadığımız için. Gel hadi şu sandalyeye çekelim de birlikte özür dileyelim.
Bence de hadi gidelim. Hadi gidelim kardeşim. Hadi. Hadi gidelim. Tık tık tık. Tık tık tık. Gelmeyin. İstemiyorum. Sena biz geldik. Aç kapıyı.
Evet, aç kapıyı Sena. Senden özür diliyoruz. Seni fark etmemişiz. Sen odasın sandık. Özür dileriz. Aç kapıyı.
Açmayacağım diyorum. Siz beni sevmiyorsunuz.
Aa, biz seni kendimizden de çok seviyoruz. Sena lütfen bizi kabul et.
Gel kardeşim. Biz de bir gidelim markete. Zaten iznimiz var. Oyuncağını da kapının önüne bırakayım. Alırsa ayır. Marketten bir şeyler alacağız.
Tamam abla. Ay kardeşim. Üstümüzü giyelim.
Üstümüzü evet. Ben bu biraz şunu giyineceğim.
Ben de şunu giysem iyi olur. Ben de şunu, şurada bir vardı. Heh, şu. Ben de bunu giyeyim bari.
Ben onu giymek istiyorum.
Hayır ya, ben buymuştum.
Ama hava serinledi.
Hayır, ben bunu giyeceğim.
Bence kardeşim bunu biz yarın ikimiz de buna yarın gezmeye giderken giyineyim. Bence bugünlük şunları giyineyim kardeşim. Uzun koyu.
Kardeşim ben bunu giymek istiyorum.
Uzun koyu, uzun koyu. Uzun kollu giyineyim. Çünkü havalar serinlemeye başladı. Yağmur yağıyor.
Ya,
Üşümeyeyim kardeşim. Üşümeyelim.
ben bunu giymek istiyorum.
Benimle inatlaşma kardeşim, olmaz. Anlamıyor musun?
Seni sevmiyorum.
Giyineceğiz.
<laughs>
Bunları yarın giyeceğiz. Yarın gezmeye gidiyoruz zaten. Hadi kardeşim oyuncakları bırak, kimse görmesin. Dur tacımı da çıkaracağım.
Kardeşim ben bunu giymek istemiyorum demiştim sana.
Niye ya?
Çünkü erkek işi bu.
Erkek kişi değil, annem aldı. Annemin aldığı şeyi sevmiyor musun?
Sen giy çok şey.
Üf, tamam sus hadi ya, sus. Her şeye bağırma.
Ben burada kalacağım.
Ya geliyorsun diyorum sana.
Gelmiyorum.
Kardeşim. Geldik kardeşim de bu ne dağınıkmış ya böyle. Hadi geçeyim.
Evet. Hem bu yana şey kaşiye nerede?
İleride ileride. Aa ne güzel tabletler ama payımız yetmiyor.
Kardeşim bir dakika bir dakika. Payımız bir tanesine yetiyor.
Yetmiyor.
Ay pardon. Hayvanlar var burada. Kediler çok tatlı.
Kardeşim yeni mi görüyorsun aya haya? Hadi gel, onları hayatta payımız yetmez. Bizim alacağımız bölüm burada.
Geldik. Gel bir tane meyve suyu ayayım.
Kardeşimle birlikte.
Ben meyve suyu ayacağım.
Kardeşim hayır, meyve suyu değil, hepimize aynı. Şey alacağız. Hadi gel buraya. Domates diyecektim. Şaka yapıyorum. Şaka şaka. Hadi meyve suyu alalım.
Kardeşim.
Bu benim. Bu kardeşimin. Bu da senin.
Kardeşim istersen yol peynirle ayarlayayım. Bu ne be?
Teşekkürler abi, ödedik payısını.
Hayırlı işler.
Hayır şey. Geldik kardeşim. Sus da içeri gir. Bağırıyorsun yolda. Ben içeceğim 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 diye. Kardeşim. Kardeşim. Ne var ya? Niye geldiniz? Ben gelmeyin demiyor mu size? Kardeşim bir şey aldık ama. Ne aldınız? Çıkırt çıkırt. Ne aldınız? Sana meyve suyu aldık. Kardeşimle bir de bana aldık. Al. Birlikte oyun oynayalım. Bırak kitabı da al bakalım. Vihu vihu. Çok iyi kardeşlermişsiniz.
Kardeşim bir de biz seni çok seviyoruz. Sen yanlış anlama, biz seni unutmuşuz bile. Ama biz seni çok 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 seviyoruz. Canım kardeşim benim. Her zaman yanında olacağız. Bunu hiç unutma.
Sizleri çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz kardeşim.
Hadi içeyim de odaya gideyim.
Pasta yapmaya ne dersiniz kızlar?
O zaman pastaneciye gideyim.
Hayır, kendimiz evde yapacağız.
Nasıl yapacağız? Malzememiz yok.
O zaman çilek arayayım.
Başka yaparız. Hadi bu sefer bu ayıcıklarla oynamayalım. Çok bıktım.
Bu ağaç ayıcıklarla oynayalım, ne dersiniz?
Bence sincaplarla mı oynayayım?
Bence ayıcıklarla oynayalım bunlarla.
Tamam oynayalım. Kendi kemiğimi de alayım.
Hadi gelin hem içelim hem de oynayalım. <laughs>
Hadi gidelim. Herkes otursun koltuğuna. Bana yardım eder misiniz? Ederiz tabii ki.
Dur dur dur. Hop, gel kardeşim.
Kucağımıza gel istersen.
Yok düşürtürsünüz beni. Hop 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 hoppa. Oturdun. Şu sandalyeni de yanına koyalım. Ben de şuraya oturayım. Sen de yanıma otur kardeşim. Kardeşim niye gülüyorsun?
Kardeşim boş ver sen. Aklıma bir şey geldi de. <laughs>
Ben içtim. Ben içtim.
Kardeşim boğazımda kaldı.
Tık tık. Tık tık tık. İyi misin şimdi? Yukarıya bak bakalım.
İyiyim kardeşim, iyiyim.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza bir daha gelmenizi tavsiye ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Bu videonun part 2'si gelsin istiyorsanız ne olur 50 like. Bay bay.